Alo.
Alo.
Alo. Buyurun.
Funda.
Efendim.
Telefonu İdil'e ver.
Hemen veriyorum.
İdil, İdil.
İdil, İdil koş.
Bak biliyorum Elçin arıyor. Yapmayın ya.
Elçin.
Çıldırırım. Kafayı yerim.
Gel.
Şaka yapıyorsun. Kim arıyor?
Evet. Bilmiyorum, Big Brother arıyor şu an.
Alo.
İdil.
Evet.
Bu gece bu evden bir kişi gidebilir.
Evet.
Onun kaderi senin ve arkadaşlarının elinde.
Evet.
Göreviniz çok basit.
Evet.
Karşındaki tabloda bir cümle yazılı.
Evet.
Şimdilik panoda bu cümlenin sadece bir kelimesi yazıyor.
Evet.
Cümleyi tamamlamak senin ve arkadaşlarının görevi.
Evet.
Plazma vardı abi.
Plazma mı?
Ha, bir tane de tahta vardı böyle siyah. Ta üstü örtülü. İçinde tahtanın üzerinde bir şeyler yazıyor herhalde.
Evin çeşitli yerlerine harfler sakladım. Harfleri doğru numaralara astığınızda cümle oluşacak.
Harfleri doğru numaralara astığımızda cümle oluşacak.
Şimdi arkadaşlarını çağır ve içlerinden birinden panoyu açmasını iste.
Gelin, hepiniz, hepiniz. Hepiniz gelin. Arkadaşlar, hiçbiriniz tabloya dokunmadan karşıma geçebilir misiniz? Kimse tabloya dokunmasın, kimse tabloya dokunmasın. Aranızdan biri tabloyu açacak şimdi. Bu gece bu evden gidecek kişinin kaderi de hepimizin elinde.
Ay.
Ve evin içine saklanmış sayılar, rakamlar ve bu, bu tarz çeşitli şeyler var. Bunları bulup doğru numaralar, numaraları astığımızda ee, tablodaki şey tamamlanacak. Hepimizin elinde ve benim elimde. Tabloyu açmak isteyen var mı aranızda?
Ben.
Açayım. Ben de açabilirim.
Yani
Ben açayım.
Çok basit bir işlem yani.
tamam, Funda aç tabloyu.
Ne olacak yani?
Arsel.
Arsel'in bu evden gidip gitmemesi benim ve sizin elinizde şu an.
Bu akşam mı?
Bu çocuğa niye böyle oluyor
Ne alakası var? Biz
Şaka, şaka değil mi Big Brother?
Sen ne çektin be kardeşim?
Bir dakika, şaka yapıyorsunuz değil mi?
Zaten dört kişi var potada.
Potadakiler ne oluyor?
İdil, panoda ne yazıyor?
Evet. Panoda Arsel yazıyor.
Sence bu cümle nasıl tamamlanıyor?
Arsel, bu cümle nasıl tamamlanıyor?
Harfleri bulacağız.
Eleme potasında mı? Pota mı?
İdil, şimdi sana doğru cümleyi söylüyorum.
Evet. Tamam.
Arsel evden gitmesin.
Ya ama of ya.
Eğer Arsel'in bu evden gitmesini istemiyorsanız size vereceğim süre dolmadan bütün harfleri yerine asarsınız.
Tamam.
Eğer süre bittiğinde cümlede tek bir harf bile eksik olursa Arsel gider.
Ya hayır ya.
Hissediyorum işte, biliyorum.
Üzülme İdil. Sen Arsel'in bu evde kalması için en çok kafa patlatan insan olacaksın. Telefonun ucunda çaresiz beklemeyeceksin.
Tamam, ben de bir şey yapmak istiyorum.
Sen sana verdiğim ipuçlarını çözeceksin.
Tamam.
Üstelik ipuçlarını çözerken arkadaşlarından yardım da alabilirsin.
Tamam.
Bu görevi tamamlayabilmek için her şeyi yapabilirsin.
Tamam.
Sadece telefonu bırakamazsın.
Telefonu bırakamam, tamam. Arsel'in evden gitmemesi için bu gece oradaki yazan şeyleri, ipuçlarını bulup oraya asmamız lazım. Süre bir saniye bile aksarsa Arsel evden gidiyor. Ben telefonu bırakamıyorum ama bana verilen ipuçlarını da çözmek zorundayım. Çözmem için de bana yardım etmeniz gerekiyor. Tek başıma çözemem.
Tamam. Tamam.
Edebiliyorsunuz yardım.
Süremiz ne kadar?
Evet.
Süre düz bir şey giyelim iki dakika.
Süre bir saniye bile aksarsa Arsel evden gider.
Cümleyi tamamlamak için
Cümleyi tamamlamak için on dokuz dakikamız var.
on dokuz dakikanız var. Şimdi ilk ipucu geliyor.
Şimdi ilk ipucu geliyor Gökçen, gelin. Gençler, ilk ipucu geliyor.
Evet.
Arsel giderse bu evden eşyaları toplanacak. Harflerden birinin saklı olduğu bir yer açılacak.
Arsel giderse bu evden eşyaları toplanacak. Harflerinin birinin saklı olduğu ipucu.
E, siyah, e, Arsel giderse?
Eşyaları toplanacak. Eşyalarına bakın.
Eşyaların olduğu yere.
Arsel giderse toplanacak eşyaları.
Arsel giderse bu evden eşyaları toplanacak harflerin biri.
Harflerden birinin saklı olduğu bir yer açılacak.
Hadi gidin, hadi gidin.
Hadi. Erkekler, erkekler.
Arsel giderse bu evden eşyaları toplanacak. Harflerden birinin saklı olduğu bir yer açılacak.
Ama o her yerde olabilir mi bu?
Spor salonuna gelmiyor mu eşyalar?
Her yerde olabilir mi?
Bavul spor salonu.
Her yerde olabilir mi?
Tamam, orayı incele.
Hüseyin abi, Hüseyin abi giderse eşyaları toplanacak, saklanacak ve dolabına bakın, dolap çekmeceleri.
Eşyalarına bak, dolabına bak, dolabına, dolabına, dolabına bak.
Dolabı!
Yatağına bakın!
Yatağının altı, yatağının altına da bakın.
Yatağına bakın!
Yatağıyla dolabına bak. Ya ben dolabına bakıyorum. Gel gel gel. Yatağına da bakın. Arsel'in dolabı burası.
Buldum buldum.
Buldun.
Bu ne? Yok bu değil.
O ne lan cımbızı?
Abi bu ne ya?
Hadi lütfen ya. Böyle, böyle oyun mu olur ya?
Hüseyin abi.
Aa buldum ben.
Buldun mu?
Buldum.
Koş koş.
Buldum.
E.
Buldu, buldular. Buldunuz mu? Buldunuz mu?
Buldum buldum buldum. Hadi yürü yürü yürü.
Buldum. Tamam çabuk olun. Hemen koymanız
Koşamıyorum oğlum.
Buldum buldum.
lazım.
Ta, e!
Koşamıyorum.
Buldum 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 buldum.
Ne?
Tamam, tamam, tamam.
Tamam, E'yi bulduk. Nerede? Nerede buldunuz?
E'yi bulduk Arsel.
Tamam, E.
Bir, bir numara, bir numara.
Oğlum bir tane cımbız buldum.
Nereden biliyorsun bir numarayı?
Arkasında bir numara yazıyor.
Tamam.
Tamam.
Hadi iki iki iki.
Tamam, tamam. Bir tamam.
Dur.
Birinci harfi yerleştirdik. E nerede buldunuz? Nerede buldunuz?
Dolaptan değil mi? Tamam.
Dolapta dolapta tamam.
Dolapta birinci harfi bulduk. E ve astık yerine.
Tebrikler, ilk harfi astınız.
Teşekkür ederiz.
Şimdi ikinci ipucu geliyor.
Şimdi ikinci ipucu geliyor.
Işıkları göz alır, kızlar hep orada hazırlanır.
Işıkları göz alır. Kızlar hep orada hazırlanır. Makyaj masamız, makyaj masamız.
En çok kavga görmüşüne de güzel bir harf yakışır.
Bakın, bizimkine bakın.
Hadi bakalım.
Çok kavga görmüşü. Funda, Rezan. Gökçen, Gökçen, Gökçen'in masası.
Gel gel. En çok kızlar.
Gökçen'in masası.
En çok kavga görmüşüne bir harf yakışır yazıyor bir de. En çok kavga gören kim?
Burada.
Burada. Gökçe'nin tarafına bakın.
En çok kavga gören kim bu evde?
Buldum.
Buldu, koş koş koş.
Buldum.
Ben dedim sana Funda'nın şey diye.
İkinci harfi bulduk, yerine yapıştırdık.
Evde.
Benim şeyimde.
R harfi bulduk.
Aa, evde kalsın o zaman.
Adamsın.
İdil, üçüncü ipucu geliyor.
Üçüncü ipucu geliyor.
Evet.
Hadi.
Ay keşke bir eşofman.
Evden gider mi?
Yatsan uzansan yatak değil.
Yatsan uzansan yatak değil.
Tamam.
Yanına istiyor şemsiye ama etrafı güneşli değil.
Yanına istiyor şemsiye ama etrafı güneşli değil. Dışarı, şurası, şezlong, şezlong.
Havuz başı. Şey, şezlongları açın.
Şezlonglara bak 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 bak.
Kalkın.
Burada buldum buldum.
Tamam koyun koyun. Süpersiniz.
Koş. Dur fark etmez dur.
Üçüncü harfi de bulduk Big Brother, yerine yapıştırdık.
Neymiş? Evden, evden.
Evde.
Üçüncü harfi de bulduk, yerine yapıştırdık.
Evden.
Adamsın.
Sonu ne acaba ya?
İdil, dördüncü ipucu.
Evet. Dördüncü ipucu geliyor.
Ben ne yapıyorum burada?
Yalnız sürenin bir saniye bile geçmemesi lazım. on dokuz dakika var.
Çinlilerin gözleri neden çekik sanıyorsun? Annenin eli değse tane tane olur biliyorsun.
Çinlilerin gözleri neden çekik sanıyorsun?
Tane tane olur biliyorsun.
Yani mutfak.
Annenin Annenin eli değse tane tane.
Hadi hadi git. Kiler.
Pirinç! Pirincin içine bakın!
Kiler, kiler, kiler.
Pirinci!
Kilere gidiyorum ben.
Bulgurun ya da pirincin içine bakın!
Kilere bakın. Kilere bakın.
Bulgur ve pirinç. Bir pirinç.
Tane tane pirinç.
Pirinç.
Abi dolapta da bulgur var.
Pirincin içine baksınlar!
Yok burada.
Pirinç, pirinç, bulgur içine bakın!
İlk önce kilere bakın.
Hayır, kaybedeceğiz.
Bunun içinde yok.
Buldum, buldum, buldum.
Buldun mu?
Gel.
Koş!
Buldum, koş, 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 koş.
Big Brother. Bulduk, bulduk. Dördüncü harfi bulduk. E, E.
İdil. Beşinci ipucu geliyor. Baltayla kesilir, su üstünde yüzebilir.
Baltayla kesilir. Su üstünde yüzebilir.
Hadi hadi arasında arasında.
Odun odun.
Sol taraf yamuk, sol taraf.
Su üstünde yüzebilir diyor sonra da.
Var mı? Bakın.
O taraf yok.
Abi indirseniz
Bir dakika bir dakika. Yok yok dur dur dur.
Sinan yukarıdakini de indirir misin?
Yukarıdan başlar, bana ver.
İndirin abi tek tek.
İndirin ya.
İndirin.
İndir indir.
Onur başka bir şey ne olabilir? Baltayla kesilir, su üstünde yüzülür. Yüzebilir. Odun başka yerde var mı kanka? Başka yerde var mı?
İndirelim hepsini.
Abi yavaş.
İndirelim hepsini.
Abi dur, dur.
Buldunuz mu? Başka yerde odun var mı?
Buldum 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 buldum.
Buldu buldu.
Orası bozuk dur.
Burası bozuk. Bu odunlar
Buldunuz mu?
İndir evet.
Dur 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 dur. Dur dur. Tutun. Ben alacağım onu. Tutun.
Bravo. Big Brother beşinci harfi de bulduk ve yerine koyduk. E, ne harfi?
İdil. Yeni ipucu.
Evet.
İşte ipucun.
Çok iyi gidiyoruz.
Tamam, çok, güzel. Moral bozmak yok ya. Saçmalama.
Onu Onur'dan başkası sevmedi.
Onu Onur'dan başkası sevmedi.
Değerini henüz kimse bilmedi.
Değerini henüz kimse bilmedi.
Seda.
Seda.
Ben bir şey
Kont, kont, kont. Konta bak, konta bak.
Çağla Çağla Çağla.
Çağla.
Çağla, Çağla'ya bakın aynen. Çağla'nın yatağına bak. Yatağına bak, yatağına. Çağla'yla ne alakası var ya? Onur Çağla'yı sevdi mi? Konta baksana, konta bak Allah aşkına.
Seda da bakın, Seda da bakın.
Seda çarşafını da kaldırın. Kaldır.
Ama Seda olabilir mi ya?
Seda'ya da baktık. Neredeydi onun eşyaları?
Buradaydı, burada yok.
Şurada mıydı Gökçen?
Seda da olabilir, Seda Seda.
Seda da olabilir aynen.
O değil, o değil, tamam orada, orada. Orada yok, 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 tamam yok, yok.
Çözmemiz lazım. Başka ne olabilir? Başka ne olabilir? Onu, onu, onu Onur'dan başka sevmedi.
Evden gitmesin.
Değeri henüz kimse bilmedi. Bilemedi.
Seda'nın değerini kimse bilmedi mi yani?
Seda değil. Gülşen. Eşya gibi düşün. Alo.
Dilersen bu soruyu Onur'a tekrar sor.
Onur'u çağır bana. Onur'u çağır Rezan. Onur'u çağır.
Onu Gülşen! Gülşen değil mi?
Onur! Ya gelsene şuraya ya.
Tamam Gülşen, Gülşen.
Of. Onur gelsene. Gel buraya tekrar. Gel yanıma gel Onur. Yanıma gel. Yanıma gel. Tekrar dinle tekrar. Big Brother, sö- Big Brother söylüyor tekrar. Onu Onur'dan başkası sevmedi. Değerini henüz kimse bilmedi. Kim?
Gülşen olabilir, Gülşen.
Gülşen'e bakın Allah aşkına. Kutusuna bak ne olur ya. Makyaj masalarına bakın.
Gülşen'le ilgili, Gülşen.
Kont.
Gülşen'i dedim işte Gülşen.
Yok.
Gülşen'in dolabına.
Gülşen'in do Gülşen'in dolabı.
Gülşen.
Baktım baktım yok.
Zaman azalıyor.
İdil, size insanlardan değil, yerlerden ipucu veriyorum.
Evet. Ya bakın bakın insanlarla alakalı değil. Yer bu, burası bir yer. Liderlik odasına bakın. Onur'un en sevdiği yer oda, odaya bakın.
Bu bir insan değil. Lider, lider olsa bakın diyor İdil. Çık.
Küveti seviyor.
İnsanlarla alakası yok. Burası bir yer. Ya hadi be öf hadi hadi yazılın. Öf ya.
Bornoz, bornoz.
Bornoz olabilir. Bornozu giyiyor sürekli.
Lider bornozu. Lider bornozu.
Ya dedim ne olur ya. Gökçe, Gökçe. Ne olur ya lütfen.
Senden başka değeri bilmeyen kim abi?
Abi kont var.
Bir tek sen değerini biliyorsun abi, kim? Ne?
Kont var abi, kont.
Big Brother diyor ki bu insanlarla alakalı bir şey değil. Bu bir yer. İnsanlarla alakası yok. Bornozuna baktınız mı?
Dışarısı! Dışarıya çık Onur! Dışarıya çık!
İdil.
Evet.
Orada keyifle yıkanan bir tek Onur oldu.
Efendim? Efendim?
Orada keyifle yıkanan bir tek Onur oldu.
Orada keyifle yıkanan kol. Duş, duş, kabi, küvet, küvet, küvete bak.
Baktım!
Küvet.
Küvete baktık ya!
Orada yıkanan Onur oldu diyor.
Küvete bakın!
Küvete bak.
Küvete baktınız mı? Küvete baktık ya!
Baktılar, baktılar küvete.
Diyor ki orada bir tek keyifle yıkanan Onur oldu.
Buldum! Buldum!
Başlar küvetmiş işte! Küvetmiş işte!
Hemen at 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 at!
Hadi koş.
Hemen git lan. Koş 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 koş.
Tamam. Altıncı harfi de bulduk.
İdil, yeni ipucu geliyor.
Tamam.
Yedi harfiniz kaldı.
Tamam.
İşte yeni ipucu.
Tamam, yeni ipucu geliyor.
En meşhurunuz onlar.
En meşhurumuz onlar.
Bu evde en kalabalıklar.
Bu evde en kalabalıklar.
Arada bir temizleseniz daha kolay bulabilirdiniz.
Arada bir temizleseniz daha kolay bulabilirdiniz. Bu evde en... Arada bir temizleseniz
En meşhurunuz onlar, bu evde en kalabalıklar.
Daha kolay bulabilirdiniz.
Arada bir
Arada
Balık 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 balık.
temizleseniz daha kolay bulabilirsiniz.
balıklar.
Balık değil ya.
Balık balık balık.
Niye? En meşhur onlar mı?
Akvaryumun içine bakın, akvaryumun içine.
Yok, kapağı aç, şu kapağı aç, şu kapağı. Dur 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 dur. Hah. Al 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 al.
Ah oley!
Tamam, tamam. Yedinci harfi de bulduk.
Hadi diğer.
Tamam.
İdil, yeni ipucunuz.
Evet. Tamam. Tamam.
Hiç eliniz değmedi ona.
Hiç eliniz değmedi ona.
Gözünüzün önünde oysa.
Gözünüzün önünde oysa.
Var on sekiz çekmecesi.
Var on sekiz çekmecesi.
İçinde de harflerden bir tanesi.
Çekmeceler.
Koşun ya, koşun koşun. Zaman yok, hızlı koşun ya.
Tamam, dokuzuncu harfteyiz. Dokuzuncu harfteyiz.
Kaç dakika kaç dakika var?
Gitmesin.
Bitmesin.
Abi ben sizi izliyorum.
Ay öldüm.
Bakalım hanginiz daha çok seviyorsunuz. Bu bir taktikti.
Yeni ipucu.
Tamam.
Yürüyerek aşılmaz yolları, kayar gider ayaklarından dünya malları.
Yürüyerek aşılmaz yolları. Kayar gider ayaklarından dünya malları.
Bu kadar.
Ne?
Yürüyerek aşılmaz yolları, kayar gider ayaklarından dünya malları.
Koşu bandı.
Yürüyerek aşılma kayar gider ayaklarından.
Koşu bandı.
Neresi?
Yürüyerek aşılmaz yolları, kayar gider ayaklarından dünya malları.
Koşu bandı.
Ya spor salonunda hiçbir şey yok. Az önce ben baktım oralara.
Koşu bandı, koşu bandı.
Koşu bandı. Koşu bandı.
Yürüyerek aşılmaz yolları, kayar gider ayaklarından dünya malları.
Ama koşu bandı mantıklı bak, yürüyerek aşılmaz.
Kayar gider yolları.
Kayar gider yolları başka.
Şuna bak şuna.
Sonu neydi?
Ha?
Düştü.
Var.
Koş.
Koş koş Onur koş. Buldu mu?
Buldum.
Buldular, buldular. Tamam, bulduk, bulduk. Dokuzuncu harfi de bulduk.
İdil, yeni ipucu.
Evet. Tamam.
Yok bir benzeri bu evde.
Yok bir benzeri bu evde.
En yalnızınız o. Belki de bu yüzden hepinizin en sevdiği yer o.
Belki de bu yüzden hepinizin en sevdiği yer o. Hepimizin en sevdiği yer.
Ağaç ev mi?
Ağaç eve bakın.
Ağaç ev, ağaç ev.
En yalnızınız o diyor.
Ayakkabılarım çıkmıyor.
Ağaç ev. Ağaç evdeki yastıkların altı.
Ağaç eve gidin.
Ah, Hüseyin abi yukarı bak, yukarı bak, yukarı.
En sevdiğim kahve odası olabilir mi? Şurada bir dakika.
Hayır olamaz. Öyle bir şey yapmazlar.
Onları kaldır, altına bak, evet. Kaldır abi, kaldır.
Kalkmıyor bu.
Aralara bak. Dur bir dakika.
Buldun mu?
Yok.
Dur kızlar bak.
İdil,
Evet.
kötü bir haberim var.
Ne? Ne?
Son üç dakikanız.
Ya son üç dakika diyor ya.
Ha, öbürkünü de kaldı. Alpan, Alpan.
Kaldır kaldır kaldır.
Bak.
Allah aşkına son üç dakika diyor, ne olur ya lütfen.
Dur.
<laughs> Lütfen ne olur ya. Reza son üç dakika. Abi son üç dakika.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Buldum! Buldum, buldum.
Buldu buldu buldu.
Buldum.
Nerede?
O koltukta. Buldum, buldum. Hadi, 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 hadi.
Tamam bulduk bulduk.
Neresi orası?
Bulduk.
Buldum.
Bulduk.
Bizim sallanan koltuk.
on E tamam bulduk.
İdil yeni ipucu.
Son üç dakika.
Hadi. Üç harf kaldı.
Kimin içinde ne var bilemezsin.
Kimin içinde ne var bilemezsin.
Ne?
İçine baksan da göremezsin.
İçine baksan da göremezsin.
Neyin içine?
Ne diyor?
Susun.
Buldum iyi. Havuza bak.
Kimin içinde ne var bilemezsin, içine baksan da göremezsin. Havuza bakın.
Havuz.
Ayna.
İçine bakınca görüyor.
Ayna, ayna.
Hayır, yukarıdaki
Dolabın, ayna dolabı, ayna dolabı.
Ayna.
Ayna,
Koş koş.
Kıyafet dolabı aynası.
Lider odası doğru.
Oraya bakın lütfen. Ay.
Arsel'i aç.
Bak abi.
Burada.
Buldu.
Burada.
Yok artık.
Gel gel abi gel.
Sen, sen
Tamam bulduk. On birinciyi de bulduk.
Yok burada.
Ciddi misin?
Bulmuşlar mı?
Gel buldular.
Ne o?
Ha, bu zekice oldu.
İdil yeni ipucu.
Tamam, son iki dakika bu arada.
Tamam.
Bir insanın en iyi dostu odur.
Bir insanın en iyi dostu odur.
Ama evinizde o
Köpek, köpek.
Ne o?
bile sahte.
Ama evinizde o bile sahte.
Köpek,
Köpek nerede? Kont nerede? Kontun ağzını aç.
Diğer köpekler.
Ayna.
Yok yok burada yoktur. Buraya koyamazlar.
Başka köpek. Ya o, o, o şey bunların köpeği.
Benim köpeğimin altına bak.
Onun altında var mı?
Hadi inşallah.
Ne o?
Evet. Evet. Ya Ayben aç şunu aç koşsana. Aç Ha?
Başka bir şey bu ya.
Soru ne soru?
Ay başka bir şey mi o?
Abi köpek köpek.
Yok mu?
Yok.
Soru ne?
Köpek abi, köpeklere bakın.
Bir insanın en iyi dostu odur ama evinizde o bile sahte. Kuş var mı kuş?
Kuşlar.
O bile sahte.
Arkadaşlar mantık yürütmemiz lazım. Ne olabilir? O bile sahte.
Kitap mı? Kitap kitap.
Sahte kitap.
Kitap kitap.
Kitap.
Kitap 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 kitap.
Koş koş.
Nerede buldunuz mu?
Çabuk, çabuk, çabuk.
Tamam vallahi buldum.
Aynen. Kitap.
Son.
Son son.
Son ipucu. Hayatta onsuz yapamazsın.
Hayatta onsuz yapamazsınız.
Yokluğunda sevdiğini bile umursamazsın.
Yokluğunda sevgilin, sevdiğin bile umursamazsın.
Yemek, buzdolabı.
Çikolata, yemek. Su, su.
Buzdolabı, kiler.
Su dolabını açın.
Dolap aç.
Son saniyeler.
Buldum. Son. At bana. At bana ya.
At
Son on saniye.
Ya son saniye ne olur.
Çekil.
Koşun ya.
altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Tamam koyduk koyduk. Ne olur koyduk. Tamam ne olur kabul edin koyduk ya.
Allah'ım bir. Koş. Defer attım yemin ederim.
Ya vallahi ondan önce koyduk.
Koyduk ama ya.
Koyduk.
Gelmişti.
Koyduk, hepsini koyduk.
Koyduk koyduk.
Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum.
Oldu ya, oldu. Hayır öyle bir şey yok.
Oldu oldu.
Ya, lütfen ben koydum oraya.
Oldu kardeşim.
Tamam abicim. Yok, Ben koşturmanız için dedim ya.
Oldu oldu.
Evet.
Oh.
Gitmeyecek ya.
İdil.
Evet.
Tebrikler. Arsel'i kurtarmayı başardın.
Ya yemin ediyorum bunları böyle yaptığı için hepsini öldürmek istiyorum ya. Ben tabii ki gitmedi.
Çalıyor.
Abi böyle oyun mu olur ya?
Gökçe'nin ismi çıksa herkes böyle yapacaktı. Koşun.
Gençler hepinize çok teşekkür ederim.
Ya biraz daha gecikseydin ya. Ya iki dakika daha geç gelseydik ya.
Abi tam sıfır yaptınız ondan sonra oldu.